Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü videomuzda, kadınlara özel en iyi parfümleri araştırdık ve masaya yatırdık. Söz konusu koku olduğunda yüzlerce marka arasındaki binlerce kokudan hangisinin size uygun olduğuna karar vermek zor olacaktır. Bizim de favori videomuzda yer verdiğimiz modelleri sıralayarak size biraz yardımcı olmak istedik. Tüm zamanların en iyi kokan parfümleri videomuzda sırasıyla ikonik kokular, karşı konulmaz aromaları ve mevsimine göre koku tercihleri öne çıkıyor. Sizin için hazırladığımız en iyi kadın parfümleri listesinde umarız sizler de kendinize has kokunuzu hiç sorun olmadan hızlı bir şekilde bulacaksınız. Şimdi lafı fazla uzatmadan tanıtıma geçebiliriz. birinci. Burberry Brit. Sizi günün her saati çekici ve seksi kılacak olan Burberry Brit, İngiliz ruhunu ortaya koyar. Ferahlatıcı kokusuyla çok sevilen bu kadın parfümünün tepe notasında İtalya limonu, armut ve badem hissedilirken kalp notasında sadece vanilya ön plana çıkmaktadır. Ürünün dip notasında ise amber, tonka fasulyesi ve deri son noktayı koyuyor. Burberry Brit, her cilt tipine ve günlük kullanıma uygundur. Özellikleri: Parfüm türü E D T. Koku tipi Oryantal, meyvemsi ve turunçgil. Hacim yüz mililitre. İkinci. Bulgari Splendida. Taze ve canlı notalarıyla bağımlısı olacağınız Bulgari Splendida, tıpkı bir beyaz çiçek gibi zarif bir kokudur. Ferahlığı derinlemesine hissedebileceğiniz parfümle karşınızdakini hipnoz etkisinde bırakacaksınız. Üst notalarında botanik meydana çıkarken, orta notalarında badem ve saf Arap yasemini şehvetinizi artıracak. Özellikleri: Parfüm türü E D P. Koku tipi Çiçeksi. Hacim yüz mililitre. Üçüncü. Narciso Rodriguez For Her. Hissiyatıyla büyüleyen ve çekici kılan Narciso Rodriguez For Her, modern kişiliğinizi ön plana çıkartacak. Tüm cilt tipler için uygun olan parfüm, sıkıldığı andan itibaren muazzam dikkat çekici şehvetli bir koku yayar. Tepe notası bal çiçeği, portakal çiçeği ve vanilya, kalp notası, sadece misk, dip notasında taktik ağacı sizleri bekliyor. Özellikleri: Parfüm türü E D T. Koku tipi Turunçgil, oryantal ve odunsu. Hacim yüz mililitre. Dördüncü. Tom Ford Black Orchid. Kokusuyla kendinizi özel hissetmenizi sağlayan Tom Ford Black Orchid, listenin en beğenilen kadın parfümlerinin başında geliyor.
Özel siyah orkideden yaratılarak doğal ten kokunuza eşlik ederek karşı konulmaz hal alacaksınız. İlk sıktığınız anda taze bergamot, siyah kuş üzümü, black truffle, ylang ylang, kalp notası içerisinde lotus ağacı ve siyah orkide, dip notasında ise patchouli, tütsü, vetiver ve vanilya hissedeceksiniz. Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Çiçeksi, oryantal, baharatlı, turunçgil ve odunsu. Hacim. yüz mililitre. beşinci. Lancome Hypnose. Üzerinizde bırakacağı etkisiyle yaz kış fark etmeksizin her zaman kullanacağınız Lancome Hypnose, cazibenizi ikiye katlayacak. Büyüleyici kokusuyla kadınların göz bebeği haline gelen parfüm, tüm cilt tiplerine uygundur. Üst notalarda çarkıfelek meyvesi hissiyatı verirken, orta notalarda yasemin ve gardenya, alt notaya geçildiğinde vanilya ve vetiver ile tamamlayıcı oluyor. Uzun kalıcılığı sayesinde gün boyu tazeliğini korur. Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Çiçeksi, oryantal ve odunsu. Hacim. yetmiş beş mililitre. altıncı. Chanel Coco Mademoiselle. Kendinden emin ve özgürlüğün tadını çıkartan kadınlar için üretilen Chanel Coco Mademoiselle, çiçeksi kokusuyla sizi büyülemeye geliyor. Ferahlatıcı hissiyatıyla yaz aylarının en çok tercih edilen kadın parfümlerinden bir tanesi. Güçlü karakteri sayesinde ortamda baskınlığınızı hissettirerek gücünüzü ortaya çıkartan bir kokuya sahip. Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Çiçeksi. Hacim. yüz mililitre. yedinci. Jean Paul Gaultier Classic. Gündelik olarak kullanabileceğiniz Jean Paul Gaultier Classic, kadın vücuduna benzer şişesiyle dikkat topluyor. Hafif kokusuyla ferahlık katan parfümle tazeliği yeniden keşfedeceksiniz. Tepe notasında anason, portakal çiçeği ve mandalina, kalp notası zencefil, orkide, ylang ylang hissettirirken dip notası vanilya, misk ve kehribarın tadını çıkartın. Özellikleri. Parfüm türü. E D T. Koku tipi. Çiçeksi, baharatlı, oryantal, turunçgil ve odunsu. Hacim. yüz mililitre. sekizinci. Chanel beş. Minimal tasarımlı ikonlaşmış şişenin içerisindeki eşsiz kokusuyla kadınların vazgeçilmezi olan Chanel beş, şimdiye kadar hiç duymadıklarınızdan. Tepe notasında bergamot.
Limon, portakal çiçeği ve ylang ylang hissedilirken, kalp notasında yasemin, gül, süsen ve zambak ortaya çıkıyor, dip notalarında ise vetiveri, sandal ağacı, vanilya, amber ve paçuli geliyor. Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Çiçeksi ve meyvemsi. Hacim. yüz mililitre. dokuzuncu. Dior, J'adore. Üst notalarında deniz tuzu ve çiçeksi, orta notalarında ylang ylang esansı ve yasemin sambac, alt notalarında sulu şeftali hissiyatı veren Dior J'adore tarafından etkilenmeye hazır olun. Yumuşak kokusuyla sizi çekici kılacak olan parfümü kesinlikle denemeniz gerekiyor. Kalıcılığı ise üç saat kadar sürebilmektedir. Özellikleri. Parfüm türü. E D T. Koku tipi. Meyveli ve tuzlu. Hacim. yetmiş beş mililitre. onuncu. Jemi Q Signature. Portakal, armut, orkide, pamuli ve karamel notalarıyla oluşan Jemi Q Signature, kokusuyla lüks hissiyatı yaratıyor. Büyüleyici notalarıyla farkını ortaya koyarak bulunduğunuz ortamlarda sizin bir adım daha öne çıkmanıza yardımcı oluyor. Bu kadın parfümünün fazlasıyla ilgi gördüğünü söylemekte fayda var. Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Egzotik. Hacim. yüz mililitre. Evet arkadaşlar, bu videomuzda, kadınlara özel en iyi parfümlerini ele aldık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.